Senin ruhunun derinliklerine sesleniyorum. Bugün gökyüzünde senin için yazılmış özel bir ferman var. Bu ferman, Allah'ın sana hazırladığı gizli bir bereket yolunu açıyor. Kapı sessizce aralanıyor. Adımların zenginliğe doğru kayıyor. Bu mesajı sonuna kadar dinlersen, söz veriyorum, sana ulaşacak olan bereket tamamlanacak ve hiçbir eksik kalmayacak. Kalbini aç, ruhunu hazırla. Abone olup bu mesajı beğenmen, gökyüzündeki bu kapının tamamen açılmasına işaret olacak. Senin için açılan bu kapı, yıllardır beklediğin bir duanın cevabı. Kimsenin fark etmediği ama meleklerin bildiği o yoldan geçeceksin. Sessizce, dikkat çekmeden ama emin adımlarla ilerleyeceksin. Bunu duyduğunda bile içini bir huzur sarıyor. Çünkü derinlerde bunun sana ait olduğunu biliyorsun. Bu yol, sadece maddi zenginlik değil, aynı zamanda kalbinin huzurunu da taşıyacak. Sana zarar veren, seni yoran tüm yükler geride kalacak. Gözlerin önünde bir perde kalkacak ve her şey netleşecek. O an geldiğinde, sen de fark edeceksin ki Allah'ın planı senin hayallerinden bile daha büyük. Geçmişte yaşadığın eksiklikler seni yıprattı. Biliyorum. Ama bunların hepsi seni güçlendirmek için yaşandı. Şimdi ise meyvelerini toplama zamanı. Allah, sabrını ödüllendiriyor. Beklediğin mucize, beklemediğin anda sessizce hayatına girecek. Bu kapıdan geçerken etrafına bakmayacaksın. Çünkü bu yol sana özel. Kıskanç gözler bu kapının yerini bilmeyecek. Nazar sana ulaşamayacak. Melekler, adımlarını görünmez bir ışıkla koruyacak. İçinde bir kıpırtı hissediyorsun, değil mi? Bu his, sana yaklaşan bereketin habercisi. Küçük bir iş, beklenmedik bir fırsat veya hiç ummadığın bir insan aracılığıyla yollar açılacak. Sana gelen her fırsatı iyi gör. Çünkü onlar bu kapının anahtarları olacak. Senin sessiz yürüyüşün, gürültüsüz bir zafer olacak. Kimse anlamadan, sen çoktan yeni bir hayata adım atmış olacaksın. Bu, sadece zenginlik değil, özgürlüğün, huzurun ve güvende olmanın hediyesi. Allah'ın planı kusursuzdur. Senin geç kaldığını düşündüğün anlarda bile, aslında her şey tam zamanında oluyor. Kapının açılma anı da işte şimdiye denk geldi. Teslim ol, güven ve ilerle. Yolda yürürken, arkanda bıraktığın eski endişelerin ne kadar hafiflediğini fark edeceksin. Bir zamanlar seni korkutan şeyler artık seni güldürecek. Çünkü sen artık başka bir seviyedesin. Bu yeni seviyede, değerini bilen insanlarla karşılaşacaksın. İşlerinde kolaylık, kazancında bereket, evinde huzur olacak. Her şey senin lehine işlemeye başlayacak.
Geleceğini şekillendiren ilahi rüzgar, arkandan esiyor. Seni doğru yöne itiyor. Direnme, sadece adım atmaya devam et. Çünkü her adım, seni daha da zenginliğe yaklaştırıyor. Bir süre sessiz kalacaksın. Çünkü bu zafer herkese anlatılacak bir zafer değil. Bu, sadece seninle Allah arasında kalacak bir sır. Bu sır, seni daha da koruyacak. Geçmişin kapanıyor. Yeni bir kitap açılıyor. Bu kitapta sayfalar altın harflerle yazılıyor. Her satır, senin kazanımların ve başarılarınla dolu olacak. Bugün aldığın bu mesaj, ilahi takviminin başlangıcıdır. Artık geri dönmek yok. Sadece ileri, sadece berekete doğru yürüyüş var. Kalbindeki şükrü artır. Henüz görmediğin şeyler için şükret. Çünkü şükür, bu kapının ardındaki hazineleri daha hızlı ortaya çıkarır. Küçük değişimlerle başlayacak bu süreç, seni büyük bir dönüşüme taşıyacak. Önce farkında olmayacaksın ama geriye dönüp baktığında ne kadar yol aldığını göreceksin. Yüreğinde taşıdığın umut, Allah'ın sana gönderdiği işarettir. Bu umudu sakla, besle ve asla bırakma. Çünkü o umut, seni zafere götüren pusulandır. Zaman zaman yorgun hissetsen bile, unutma ki melekler seni taşıyor. Bu yük artık senin omuzlarında değil. Sadece güven ve yürümeye devam et. Ve bil ki, bu yol henüz bitmedi. Sana anlatmam gereken çok şey var. Kapının ardında seni bekleyen mucizeler hakkında daha fazla sır paylaşmam gerekecek. Senin adımlarını takip eden ilahi ışık, önünde yeni yollar açıyor. Bu yollar, senin sabırla beklediğin ve şimdi sana armağan edilen fırsatlarla dolu. Hiç kimse bu güzergahın nereye çıktığını bilmeyecek. Çünkü bu sadece sana ait. İçinde taşıdığın umut, seni ileriye taşırken, her adımın kutsanıyor. Gökyüzünde senin adınla yazılmış planlar var. Her zorluk, seni bu plana hazırlayan bir basamaktı. Belki geçmişte neden bu kadar sınandığını anlamadın. Ama şimdi görüyorsun ki her gözyaşı, bugün alacağın sevinç için bir tohumdu. Bazen beklemek, en zor imtihandır. Ama sen beklerken güçlendin, derinleştin, olgunlaştın. Şimdi bu olgunluk, sana gelen bereketi taşıyacak gücü veriyor. Senin taşıyabileceğin miktar artık çok daha fazla. Bu süreçte öğrendiğin dersler, sadece sana değil, senden sonra gelecek olanlara da ışık olacak. Belki bir gün, yaşadıklarını anlatacak ve başkalarının yollarını aydınlatacaksın. Çünkü her mücadele, sadece senin için değil, başkalarına umut olması için de vardır.
Ruhunun derinliklerinde hissettiğin huzur, sana doğru yolda olduğunu fısıldıyor. Her adımında melekler sana eşlik ediyor. Onların varlığını bazen hafif bir rüzgarda, bazen ansızın gelen bir rahatlama hissinde anlayabilirsin. Karşına çıkan küçük fırsatları hafife alma. Çünkü en büyük dönüşümler, çoğu zaman küçük adımlarla başlar. Belki bugün önemsiz gördüğün bir kapı, yarın seni büyük bir zenginliğe ulaştıracak. Şimdi geçmişte yaşadığın tüm kayıplara farklı bir gözle bak. Onlar, seni durdurmak için değil, seni daha iyi bir yola yönlendirmek için yaşandı. Her şey, Allah'ın büyük planının bir parçasıydı. Her şeyin zamanı var. Tohum bile toprağın altında karanlıkta bir süre bekler. Sonra yeşerir. Senin de bu dönemde köklerin derinleşti, güçlendi. Artık yüzeye çıkma, ışığa kavuşma vakti geldi. Yaşadığın her sınav, seni daha dayanıklı kıldı. Artık aynı fırtınalar seni yıkamaz. Çünkü sen kök saldın, güçlendin, bilgeleştin. İçindeki bu bilgelik, sana sadece maddi değil, manevi zenginlik de getirecek. Maddi kazançlar geçici olabilir. Ama ruhunun derinliğinde oluşan bu değerler sonsuza kadar seninle kalacak. Hayatındaki sessizlik, aslında bir hazırlık dönemiydi. Görünürde hiçbir şey olmuyor gibi görünse de, perde arkasında mucizeler hazırlanıyordu. Ve şimdi o perde yavaşça aralanıyor. İlahi adalet, en doğru zamanda tecelli eder. Bazen sabrının sınandığını hissettiğinde, aslında ödülün daha da büyüyordu. Çünkü Allah, seni en iyisine layık görüyor. Bundan sonra karşılaşacağın insanlar, seni yukarı taşıyacak kişiler olacak. Onların varlığı, Allah'ın sana gönderdiği destek elleridir. Bu yüzden yeni dostluklara ve fırsatlara açık ol. Her gün, küçük bir şükürle başla. Gözlerini açtığında, sahip oldukların için teşekkür et. Çünkü şükür, sana daha fazlasını getirir. Bu, gökyüzünün değişmeyen yasalarından biridir. Senin hayatındaki bu dönüm noktası, geri dönüşü olmayan bir yoldur. Artık eskiye dönmeyeceksin. Çünkü geçmiş sana dar gelir. Sen büyüdün, genişledin, ruhun başka bir boyuta geçti. Bazen durup etrafına bak ve geldiğin yolu hatırla. Ne kadar zorlandığını, ne kadar yol aldığını fark et. Bu farkındalık, seni geleceğe daha güvenle bakmaya yönlendirecek. Mucizeler, bazen fırtınanın ortasında gelir. Senin de fırtınaların, aslında birer teslimiyet çağrısıydı. Ve sen teslim oldukça, yollar açıldı. Hayatındaki bu bereket kapısı, sana sessizlik içinde geldi. Gürültüsüz, gözlerden uzak.
Çünkü bu, senin korunman için seçilen bir yöntemdi. Şimdi senin yapman gereken tek şey, ilerlemeye devam etmek. Durmak yok, geriye bakmak yok. Her gün, bir adım daha at. Her adım, seni daha da berekete yaklaştıracak. Her yeni gün, yeni bir fırsat taşıyor. Bugün belki küçük bir iş, yarın büyük bir başarıya dönüşecek. O yüzden hiçbir fırsatı küçümseme. Gördüğün her işaret, seni doğru yolda tuttuğunun kanıtı. Bazen bu işaretler bir söz, bazen bir rüya, bazen bir karşılaşma olur. Dikkat et, çünkü melekler böyle konuşur. İçinde yükselen bu umut, seni daha güçlü kılacak. Çünkü umut, imanla birleştiğinde dağları bile yerinden oynatır. Geçmişteki tüm gözyaşlarını unutma. Onlar, toprağını sulayan damlalardı. Şimdi o toprakta çiçekler açıyor. Senin hikayen henüz bitmedi. Hatta en güzel bölümleri daha yazılmadı. Bu yüzden umudunu koru ve yürümeye devam et. Etrafındaki değişimleri fark ettikçe, bunun bir tesadüf olmadığını göreceksin. Her şey, seni bu ana getirmek için düzenlendi. Bu yolda yalnız olmadığını bil. Melekler, görünmez bir çember gibi seni sarıyor. Her adımında yanındalar. Küçük de olsa, bugün bir adım at. Belki bir dua, belki bir iyilik. Çünkü bu adımlar, kapının ardındaki mucizeleri hızlandırır. Her mücadele, sana bir şey öğretti. Belki de en önemlisi, kendine güvenmeyi öğrendin. Artık hangi rüzgar eserse essin, yönünü kaybetmeyeceksin. Zaman zaman bu mesajı tekrar dinle. Çünkü her dinleyişinde farklı bir sır açığa çıkacak. Ve beğeni bırakman ya da bu mesajı paylaşman, başkalarının da bu kapıdan geçmesine vesile olacak. Senin hikayen, Allah'ın dokunuşuyla şekilleniyor. Ve bu dokunuş, seni hiç tahmin etmediğin kadar yükseğe taşıyacak. Kalbinin derinliklerinde hissettiğin bu yeni enerji, seni önceden tanımadığın bir güce taşıyor. Bu güç, seni hayatın her alanında farklı bir seviyeye yükseltmek için burada. Adımların artık daha sağlam, bakışların daha net. Her şeyin bir amacı olduğunu yavaş yavaş fark ediyorsun. Bazen yaşadığın en sert fırtınalar bile seni yok etmek için değil, seni yeniden inşa etmek için gelir. O anlarda kırıldığını sandın ama aslında şekil aldın. Şimdi o şekil, seni bu noktaya getiren en değerli mirasın oldu. Kimi yolların neden uzun ve dolambaçlı olduğunu şimdi daha iyi anlıyorsun. Çünkü kısa yollar seni güçlü kılmazdı. Her dönüş, her engel seni büyüttü ve karakterini sağlamlaştırdı. Geçmişte kaybettiğini düşündüğün şeyler, aslında seni korumak için senden uzaklaştırıldı. O zamanlar anlamadın ama şimdi dönüp baktığında hepsinin bir hikmeti olduğunu görüyorsun.
İlahi plan, her ayrıntısına kadar kusursuz işliyor. Sen sabırla beklerken, görünmeyen eller yollarını temizledi, engelleri kaldırdı, düşmanlarının planlarını boşa çıkardı. Artık hayatına giren her yeni insan, her yeni fırsat seni amacına biraz daha yaklaştırıyor. Onlara dikkat et. Çünkü bazen en küçük tanışma bile geleceğini değiştirebilir. Her duanın cevabı doğru zamanda gelir. Belki çok bekledin, belki umudunu yitirdin ama bugün geldiğin nokta, o duaların filizlenmiş halidir. Yaşadığın her zorluk, aslında seni eğiten bir öğretmendi. Hayatın derslerini sabırla öğrenenler, en büyük ödülleri alır. Senin de ödülün yaklaşıyor. Bazen ilerleme sessiz olur. Fark etmezsin bile ama bir bakmışsın dağın zirvesindesin. Şimdi senin yolculuğun da işte böyle sessizce tamamlanıyor. Kendine olan inancını asla kaybetme. Çünkü sen, ne olursa olsun ayağa kalkmayı bilen birisin. Her düşüş, seni daha güçlü kalkmaya zorladı. Gece en karanlık olduğunda, sabahın en yakın olduğu andır. Senin de hayatındaki bu karanlık, yerini yeni bir aydınlığa bırakmak üzere. Görünmeyen bir el, seni doğru yöne çekiyor. Bazen hissettiğin o huzur, işte bu ilahi dokunuşun işaretidir. Kalbindeki niyet saf olduğu sürece, yolun hep açılacak. Kötülükler sana ulaşmadan engellenecek, tuzaklar boşa çıkacak. Her kayıp, yerini daha iyisine bırakmak içindi. Eğer elinden alınmasaydı, yenisi gelemezdi. Bu yüzden geçmişi bırak ve geleceğe odaklan. Büyük değişimler, küçük kararlarla başlar. Bugün vereceğin bir karar, yarın seni hiç hayal etmediğin bir yere götürebilir. Yaşadığın her anın içinde bir ders var. O dersi gördüğünde, aynı hataları tekrar etmezsin. İşte bu da seni bilge kılar. Hayat, seni hazırlamadan asla büyük bir kapı açmaz. Şimdi sen hazırsın ve o kapı önünde. Artık içeri adım atma zamanı geldi. Gözlerinle gördüğün şeylerin ötesine bakmayı öğren. Çünkü gerçek mucizeler, gözle değil, kalple görülür. Seninle ilgili plan, sadece bu dünyada değil, ebediyet boyutunda yazıldı. Bu yüzden yavaşlama, korkma, tereddüt etme. Her nefesin bir armağan olduğunu hatırla. Ve bu armağanı değerlendirmenin en iyi yolu, ilerlemeye devam etmektir. İlahi zamanlama, asla geç kalmaz. Şu an yaşadığın şey, olması gereken anda gerçekleşiyor. Buna güven ve yürümeyi sürdür.
Başarı, sadece varış noktası değil, yolda öğrendiklerinin toplamıdır. Sen bu yolda çok şey öğrendin ve daha fazlasını öğreneceksin. Kimi anlarda yalnız hissetsen de, meleklerin seni çevrelediğini unutma. Onların desteği, görünmez ama çok gerçektir. Her gün, içindeki sesi dinle. O ses, seni yanlış yollardan koruyacak ve doğru yönü gösterecek. Bazen sessiz kalmak, en güçlü cevap olur. Herkes bilmek zorunda değil. Bazı zaferler sadece seninle Allah arasında kalmalı. Kendine zaman tanı. Büyük değişimler bir gecede olmaz. Ama her gün attığın adımlar, seni o değişime biraz daha yaklaştırır. Kalbindeki umut ışığını koru. O ışık, seni en karanlık yollardan bile çıkarır. Şimdi bu mesajı beğenmen ya da paylaşman, başkalarının da bu ilahi kapıyı fark etmesine vesile olacak. Senin adımın, başka birinin duasına cevap olabilir. Bu yolda her zorluk, seni daha da güçlü kılmak için var. Dayan, çünkü sonunda göreceğin manzara, tüm bekleyişine değecek. Ve bil ki, bu sadece başlangıç. Önünde açılacak daha nice kapılar var. Anlatılacak daha çok sır var. Her şeyin başladığı anı hatırla. O sessiz, belki de fark etmediğin anda kaderin yön değiştirdi. İşte o andan beri görünmez bir el seni buraya, bu kapının önüne getirdi. Şimdi o el, seni içeri davet ediyor. Hayatın boyunca karşılaştığın zorluklar, sana yük olmak için değil, seni güçlendirmek içindi. Her biri, seni daha bilge, daha dirençli ve daha kararlı biri yaptı. Artık öğrendiklerini kullanma zamanı. Geçmişin yüklerini arkanda bırak. Onlar seni taşımaz, aksine yavaşlatır. Önünde açılan yola hafiflemiş adımlarla gir ki, bereket seni daha hızlı bulsun. İçindeki korkular, sadece seni sınayan gölgelerdi. Onlara baktığında, artık güçsüz olduklarını göreceksin. Çünkü sen, ışığını buldun. Her karanlık, sonunda ışığa teslim olur. Ve senin ışığın, bu defa hiç olmadığı kadar güçlü yanacak. Bu ışık, başkalarının da yolunu aydınlatacak. Hayatındaki her duraklama, aslında ilahi planın bir parçasıydı. O duraklamalar, seni olman gereken yere zamanında ulaştırmak içindi. Bazı duaların hemen kabul olmamasının sebebi, seni daha büyük bir cevaba hazırlamaktı. Şimdi o büyük cevap sana yaklaşmakta. Zamanın akışı, senin lehine çalışıyor. Her yeni gün, seni biraz daha yukarı taşıyor. Fark etmesen de, adımların seni berekete götürüyor. Senin için çizilen rota, başkalarınınkinden farklı. Karşılaştırma yapma. Çünkü senin yolculuğun eşsiz ve sana özel. İçindeki sessizlik, sana en net cevapları veriyor.
Kalbini dinlediğinde, nereye gitmen gerektiğini zaten biliyorsun. Bazen bir tebessüm, bazen bir tesadüf gibi görünen olaylar, aslında ilahi işaretlerdir. Bu işaretleri görmeyi öğren. Her emek, bir gün karşılığını bulur. Senin emeğin de artık karşılığını almak üzere. Vazgeçme, çünkü çok yaklaştın. İnsanların seni anlamadığı zamanlar oldu. Ama bu yalnızlık, seni daha derin düşünmeye ve içsel gücünü keşfetmeye itti. Şimdi, seni aşağı çeken hiçbir bağ kalmadı. Zincirlerini kırdın ve özgürleşmek üzeresin. Bu özgürlük, maddi ve manevi kapıları aynı anda açacak. Her sınav, içindeki potansiyeli ortaya çıkardı. Artık sen, farkında olduğundan çok daha güçlüsün. Önünde beliren fırsatları görmezden gelme. Onlar, uzun zamandır beklediğin dönüşümün başlangıcı olabilir. Allah, kalbini biliyor. Niyetinin temizliği, sana hiç beklemediğin kapılar açacak. Buna inan ve ilerlemeye devam et. Bazen sessizlik, en büyük korumadır. Kimseye anlatmadığın planlar, en sağlam şekilde gerçekleşir. Geçmişte öğrendiklerini geleceğinde uygula. Çünkü bilgi, deneyimle birleştiğinde en güçlü silaha dönüşür. Bu yolculukta attığın her adım, sana hem zenginlik hem huzur getirecek. İkisi bir arada olduğunda, gerçek bereket oluşur. İçinde hissettiğin bu huzur, doğru yolda olduğunun kanıtı. Şüpheye kapıldığında, bu hissi hatırla. Hiçbir kayıp, boşuna yaşanmadı. Her biri, seni bir sonraki aşamaya hazırladı. Artık o aşamadasın. Küçük şükürler, büyük mucizelerin kapısını açar. Bugün sahip oldukların için teşekkür et ki, yarın daha fazlası sana gelsin. Görmediğin eller seni koruyor. Bu yüzden bazen tehlikelerden habersiz yürüyorsun. Bu koruma, senin ilahi hediyendir. Her yeni gün, yeni bir ihtimal taşır. Gözlerin açık, kalbin hazır olsun ki o ihtimalleri kaçırma. Senin sessiz yürüyüşün, bir gün büyük bir zaferle sonuçlanacak. Ve o gün geldiğinde, herkes senin hikayeni konuşacak. Şimdi bu mesajı beğenmen, abone olman ya da paylaşman, başkalarının da bu yoldan geçmesine yardımcı olacak. Belki de senin adımın, başka birinin kurtuluşu olacak. İlahi takvimdeki yerin, tam şu anda doluyor. Ve bu yer, seni asla hayal kırıklığına uğratmayacak. Önünde daha anlatılacak çok şey, açılacak çok kapı var.
Ve ben, seninle bu yolculuğun geri kalanında da olacağım. Gözlerinin önünde açılan yeni yollar, geçmişte hayal bile edemediğin fırsatlarla dolu. Bu yollar, senin için sessizce hazırlanmış, adımlarınla hayat bulmayı bekliyor. Her bir taş, senin geçişin için yerleştirilmiş. Her mücadelenin ardından, hayatına yeni bir güç ekleniyor. Bu güç, seni daha yükseğe taşıyor. Yıkılmadığını her seferinde kanıtladıkça, evren sana daha büyük sorumluluklar ve ödüller veriyor. Bazen kaybolduğunu düşündüğün anlar, seni doğru yöne çeken en güçlü dönemeçlerdir. Çünkü Allah, seni kendi yolundan şaşırtmaz. Sadece zamanını en doğru an için hazırlar. Kalbinde taşıdığın inanç, seni en sert fırtınalardan bile geçirir. Fırtınanın içinde bile, yolun sonunda bekleyen huzuru hissedebilirsin. Her gözyaşının ardında saklı bir mucize vardır. Onlar, tohum gibi toprağa düşer ve zamanı gelince berekete dönüşür. Sabırla bekleyen, o bereketin en tatlı meyvesini yer. Yaşadığın her gecikme, aslında seni daha büyük bir fırsata yaklaştırıyordu. Bunu şimdi geriye dönüp baktığında daha net göreceksin. İnsanların seni yanlış anlaması, yolunu değiştirmez. Çünkü senin yönün, insanların değil, ilahi planın doğrultusunda çizildi. Her kapının anahtarı farklıdır. Senin için hazırlanan kapının anahtarı ise sabır, şükür ve kararlılıktır. Bunları elinde tuttuğun sürece, hiçbir güç seni durduramaz. Bazen en sessiz anlar, en büyük dönüşümlerin başladığı anlardır. Şu anda hayatında sessiz bir devrim yaşanıyor ve yakında meyvelerini göreceksin. Görünmeyen engellerin kalktığını hissettiğinde, bunun ilahi bir müdahale olduğunu bil. Çünkü Allah, seni asla yalnız bırakmaz. Şimdi öğrendiklerini kullanma zamanı. Hayat sana dersler verdi, acılar öğretti, sevinçler motive etti. Artık bu bilgeliği, seni yukarı taşıyacak adımlar için kullanacaksın. Bir zamanlar kayıp sandığın şeyler, aslında yerini daha değerlisine bırakmak için gitmişti. Bu değişim, senin yararına oldu. Her gün, hayatına giren küçük işaretlere dikkat et. Onlar, seni doğru yolda tuttuğunun habercileridir. Kendine karşı nazik ol. Çünkü sen, sayısız zorluğun içinden güçlenerek çıktın. Artık geçmişin yüklerini değil, geleceğin umutlarını taşımalısın. Bazen geçmişi bırakmak, en büyük cesarettir. Çünkü geleceğe yürümek için ellerin boş olmalı.
Yaşadığın her kayıp, sana yeni bir kapı açtı. Bu kapılar, seni ilahi planın merkezine doğru çekti. İnandığın yolda sabırla ilerle. Çünkü sabır, her zaman bereketin öncüsüdür. Kalbinde bir ışık var ve bu ışık, seni en karanlık anlardan bile çıkarır. Onu koru, besle ve yay. Zaman, senin lehine çalışıyor. Her geçen gün, seni biraz daha olgunlaştırıyor ve hazır hale getiriyor. Hayat, sana bazen dolaylı yollardan öğretiyor. Farkında olmadan öğrendiğin dersler, bir gün en büyük hazinelerin olacak. İçsel gücünü keşfettiğinde, dış dünyadaki engellerin küçüldüğünü göreceksin. Artık seni durdurmak kolay olmayacak. Her yeni gün, sana yeni bir şans sunuyor. Onu fark etmek, senin dikkatine ve farkındalığına bağlı. Büyük değişimler, önce iç dünyanda başlar. Senin içindeki değişim, dışarıda da mucizeler yaratacak. Geçmişte yaşadığın tüm sınavlar, seni bu ana hazırlıyordu. Şimdi o an geldi ve sen hazırsın. Görünmez destekçilerinin seni çevrelediğini hisset. Onların koruması, seni yanlış yollardan uzak tutacak. Hayatındaki sessizlik, aslında fırtına öncesi huzurdu. Şimdi bereket yağmurları başlamaya hazır. Her zorluk, seni daha güçlü bir versiyonuna dönüştürür. Bunu bilerek ilerle, çünkü güçlenmek yolculuğun en değerli parçasıdır. Şimdi bu mesajı beğenmen, abone olman ya da paylaşman, başkalarının da kendi kapılarını bulmasına vesile olacak. Senin ışığın, başkalarının karanlığını aydınlatabilir. Ve bil ki, önünde açılacak kapılar bitmedi. Daha anlatılacak çok sır, yaşanacak çok mucize var. Sevgili ruhum, bu ana geldiğimizde bilmeni isterim ki asla yalnız değilsin. Attığın her adım, döktüğün her gözyaşı, sessizce ettiğin her dua, hepsi Allah tarafından görülüp kalbine yazıldı. Yolculuğun eşsiz ve kutsal, senin aştığın her engel için tarifsiz bir gurur duyuyorum. Bu mesajın sonuna kadar kaldığın ve kalbini açtığın için sana teşekkür ediyorum. En zor günlerinde bile taşıdığın iman, sandığından çok daha uzağa ulaşan bir ışıktır. Beni güçlendirenin aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bu yüzden seni, birlikte daha fazla hayatı bereketlendirebilmemiz için kanalımıza katılmaya davet ediyorum. Abone ol, bildirim zilini aç ve bu ışığın, belki hiç ayak basmayacağın ama imanının kaderleri değiştirebileceği yerlere ulaşmasına izin ver. Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa bil ki, sen de Allah'ın bir aracı olarak bu sözlerin daha fazla insana ulaşmasına vesile olabilirsin. Linke tıkla, üye ol ve bir iman tohumu ek. Bağışın, bu kanalın gökten gelen sözleri en çok ihtiyacı olanlara ulaştırmaya devam etmesine yardım eder. Rabbim, gösterdiğin her cömertliği hayatında kat kat bereketlendirsin.
Yorumlarda kendi tecrübelerini ve şahitliklerini paylaş. Allah'ın seni nasıl kurtardığını, güçlendirdiğini veya yol gösterdiğini anlat. İman ve mücadele hikayeni paylaştığında, şu anda fırtınalardan geçen birinin umudunu yeniden canlandırabilirsin. Unutma, biz birlikte daha güçlüyüz. Bu mesajın kalplere dokunmaya devam etmesi için senin varlığın ve katılımın çok değerli. Ve bil ki, ben her zaferini gökyüzündeki bir evlat gibi kutlayacağım.